Yeni <laughs> bir videoda beraberiz. Bu sefer yani mekanda ufak bir değişiklik var gibi. Kameramanın söylemi üzerine masayı çekersin. Nereden nereye geldiğini <laughs> masayı çekmiyor. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Masayı çekmedi şu an. Yani masadan 5 santim daha, 5 santim daha şuraya geldik. Değişen şeyleri söyleyeyim. Tişört bu aslında yani giyemedim istediğim kadar. İstediğim yerlerde de giyemedim. İçinde ukde olarak kalmıştır. Kapri giydim <laughs> altına. Verdiğim önemden dolayı bu sefer ilk videonun aksine pijamayla çıkmıyorum. Artık değiştik ve burada çiçeklerimiz var. <laughs> Görüyorsunuz. Pozitif. Yeşillik katmak için getirdiğimiz yeşil çiçeklerimiz. Burada bugün ne yapacağız? Bugün soru cevap yapacağız ama soru cevapta normalde biliyorsunuz karşı taraf sorar, bizde tam tersi olacak. Ben kendime sorup kendim cevaplayacağım. Zaten kendimle konuşmayı da çok sevdiğim için hani bu da benim en sevdiğim şeylerden biri olduğu için bunu yaparken zorlanacağımı düşünmüyorum. Birkaç soruyu belki çıkartırım. <laughs> Bunu söylememiştim. Şu an videoyu çekerken söylüyorum. İlk soruyla başlayalım. İlk sorumuz bakalım hemen. Çok heyecanlıyım. Bugün de buradayız. Bugün de bu ekranlarda beraberiz. <laughs> İlk sorumuz kaç yaşındasın? 3 Şubat 2001 doğumlu biri olarak şu anda 19 yaşındayım. 20 yaşına girmek istemiyorum ama <laughs> 19'da kalsam bir 3-4 yıl daha güzel olacak. Çünkü 20 korku, 20 tatsız ya. Katılıyor musun bana? Katılmıyorsun sen. Çünkü yorum yapmayacağım. 20 tatsız. Yani 3 Şubat 2001 doğumluyum. 19 yaşındayım. Bu sorunun cevabı buydu. Daha da uzatamadım. <laughs> Hani düşündüm nasıl uzatabilirim ama yok yani. Şimdi şöyle diğer soru ne acaba? Hangi üniversite ve hangi bölüm? Çok güzel bir soru gelmiş. <laughs> Hemen ona da açıklık getirmek istiyorum. Marmara Üniversitesi gazetecilik bölümü %30 İngilizce olduğu için hazırlık eğitim başlayacak. Yani bir yıl hazırlıktayım. Yani %90 oranında Kadıköy'de <laughs> olduğu için seçtim. Kadıköy aile, hani ev gibi hissettiğim bir yerde olsun ki en azından hayattan böyle bir mutlu mutlu yaşayayım. Değil mi? Katılıyorsun bana. Mutlu yaşayayım diye Kadıköy'de diye Marmara'yı tercih ettim. Göztepe kampüsünde zaten olacak dersler. Umarım değişmez bu da. Hep Göztepe'de kalır yani. Şimdi bir de soruların bir de İngilizcesini yazmış. Ben onu şu an fark ettim. İlginç. İlginç. Kanal nerelere gidiyor? Hemen bir tane daha. Futbol mu basketbol mu sorusu. Ben zaten çok iyi futbol oynayan biri olmadığım için bu soruya da basketbol cevabını vermek istiyorum ve basketbolu çok seviyorum ve iyi oynadığımı da düşünüyorum. Atışlarım iyidir. Atışlarım iyidir.
Ve basketbol içerikli videolar da gelecek. Futbol mu sorusunda da futbolda artık hani yani belli bir yaştan sonra sadece zevkli maçlar çekiliyor gibi ya. Atıyorum bu sene mesela Tottenham'ı tutuyorum Premier Lig'de. Tottenham'ın bu sene şampiyon olacak diye düşünüyorum. Mourinho'ya buradan selamlar. Patron, Üstad Mourinho. Umarım bu videoya bir gün denk gelir. Gelmez mi? Ne diyorsun? <laughs> Hayır diye başını sallıyor. Hayır. Ben denk geleceğini düşünüyorum. En azından 5 yıl sonra kanal büyüyünce Mourinho'yu da bir Portekizce videomuzda ağırlarız. İngilizce de olur gerçi. İngilizce bildiği için. Başka bir adaya düşsen yanında alacağın 3 yemek. <laughs> Şimdi 3 yemek derken şöyle cevap vermek istiyorum. Biri tabii ki pilav. Yani çünkü pilavın yeri hayatımda öyle bir yerde ki yani pilavdan çok az, çok fazla sevdiğim şeyler var. Cümle nasıl oldu? Tatlı. Tatlımsı bir cümle oldu gibi gibi. Gibimsi. Yani hani pilavın yeri cidden çok üst seviyede. Bir pilav alırdım. Pilav alırdım. Tam konuşamadım. İki, yok ya tek pilav alırdım. Bu soruyu tek bir cevapla karşılamak istiyorum. Pilav ve su. Hani başka bir şey alacağımı düşünmüyorum. Patlamış mısır mı cips mi? Cips. Özellikle cips ve Curun cips vardı. Telaffuzum çok yanlış olabilir. Almanya'dayken yediğimiz. Sen yemiş miydin ondan? Sen yememişsin. Biraz vizyonsuz bir hareket. Ben bayağı yemiştim. Mükemmel bir şey. Cidden mükemmel bir şey. Türkiye'de satılmıyor. Baktım makro markete de gittim. Yok yani. Bulacağım. Bulursam sırf bir kere hani Curun cips yeme videosu gelecek. Sırf ya. Bir dakikalık cips yeme videosu istiyorum. Başka ne var? Şarkı dinlemek mi? Dans etmek mi? Şarkı dinlerken dans etmek <laughs> ve günde en az 2 saat, abartmıyorum, 2 saat dans ediyorum yani. Kulak, sen şahitsin zaten. <laughs> Kulaklığı takıyorum. Kulaklığı takıyorum abi. Açıyorum şarkıyı, dans ediyorum. Dans figürleri. Hani aslında mutlu olduğumda her yerde dans edebilirim. Yani mekan falan fark etmiyor. Mutluyken, <laughs> yanımda sevdiğim insanlar varken <laughs> dans etmeyi seviyorum. Pozitif enerji her zaman, dans etmek her zaman insana olumlu şeyler katar yani. O spor mu denir? Ne denir buna? Şu hareketler tam dans değil ama neyse. <laughs> Başka ne var? YouTube'a başladığın için memnun musun? Yoksa hiç pişman oldun mu? Hiçbir zaman pişman olmadım. <laughs> Başladığım için memnunum çünkü başlamam gerekiyordu. Ben de şöyle kötü bir özellik var. Bir şeyi düşününce eğer fazla düşündüysem onu yapmam lazım. Yapmazsam benim aklımda o kadar kalıyor ki o. Hani YouTube kanalı açmasaydım benim hep aklımda kalacaktı. Bu çok kötü bir şey. O yüzden iyi ki açmışım diyorum. Ara ara videolarıma bakıyorum, iyi ki açmışım diyorum. Ve videolarımız da izleniyor. Yeni bir kanala göre değil mi? Yeni bir kanala göre hafif sallanmalar olabiliyor kapıda artık. Onu yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın lütfen. Samimiyet. Samimiyet budur kardeşim. Yani dediğim gibi yeni bir kanala göre de izlenmelerimiz dalgalanma. Aldın mı dalgalanmayı? Dalgalanma eşiğinde gidiyor geliyor ama genel olarak izlenmelerimiz güzel olduğunu düşünüyorum ve gitgide büyüyeceğimi düşünüyorum yani. Büyüdüğüm zaman bu videolara bakıp iyi ki açmışım dediğim bir şey yani. Hayatımda şu an iyi ki yapmışım dediğim Kaç şey var? Ufak bir düşüneyim. Ufak bir <laughs> cidden düşünüyorum şu an. Söylemeyeceğim yaptığım şey. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 demeyeyim de 6-7 şey varsa <laughs> ya 10 diyelim, tamam mı? 10 diyoruz, kabul ediyorsun onu. <laughs> 10 şey varsa yani 10'undan <laughs> bir tanesi kesinlikle YouTube kanalı açmak yani. Bunu tartışmam bile. Direkt. Direkt. Şimdi başka ne var? Başka ne var? Nerede? Geçelim onu. Heh, ne demiş? Kanalın bir konsepti var mı? Ne tarz videolar bizi bekliyor? Düzenli video paylaşımı olacak mı? Öncelikle soruyu soran Batuhan'a çok teşekkürler burada. <laughs> Düzenli video paylaşımı olacak. Düzenli video paylaşımı hazırlık eğitiminin başlamasına rağmen tabii ki de olacak. Olmasını istiyorum. Çünkü zevk aldığım bir şey. Şu an kamera karşısındayken <laughs> keyifli bir insan oluyorum. <laughs> Ve yani bu keyfi kaybetmek istemem, bu zevki. O yüzden düzenli paylaşım olacak. Ya kanalın konsepti biraz da bir tık da koronaya bağlı. Şimdi tabii bir yere direkt gidemediğimiz için hani şehir dışı vloglara gelemiyor. Ama hani şöyle söyleyeyim, biraz ileri plan gibi. Ama motor ehliyetimi aldığım zaman güzel vloglar gelmez mi? Motorla. Motorla çılgın, yani güzel, çılgın değil de yani normal. <laughs> Normal vloglar gelebilir. Ehliyeti alabilirsem tabii ki. Yani ona da daha var mı? Aylar sonrasının planı ama biz aile olduğumuz için <laughs> bunu paylaşmak istedim. Evet, asıl soru gelmiş. <laughs> Beşiktaş mı Kadıköy mü? <laughs> Şimdi bunun cevabına göre arkadaşlarımın da çok şaşıracağını düşünüyorum. Yani gerçekten <laughs> yani sana yuh <laughs> yazıklar olsun tarzı <laughs> yorumlar %90 alacağımı biliyorum ama yani gerçekten kıyaslayacaksam tabii ki Kadıköy. Yani çünkü nasıl desem Kadıköy sensin aslında. Yani Kadıköy bir görüşken, bir düşünce, bir huzurken Beşiktaş tuttuğum bir takım. Hani Kadıköy aslında hayatı oluşturan bir şey oluyor bir noktadan sonra. Çünkü o hissettiğin duygular, o aidiyet duygusu ya da oradaki güven yani. Hani oranın yağmurundan, suyundan, her şeyinden, insanından, sohbeti çok farklı bir şey ve bir şeyden sonra diyorsun ki iyi ki Kadıköy var. Ve hani Kadıköy, yani bir şekilde Kadıköy'ü temsil ediyormuşum gibi de hissediyorum. Yalan yok, hani Beylikdüzü'ne gittiğimde, Beşiktaş'a geçtiğimde ki Beşiktaş da çok güzel bir semt biliyorsun zaten. Ama hani Kadıköy'ün o etkisi hala üstümde hissediyorum yani. İyi ki, iyi ki Kadıköylüyüm diyorum.
Yani Beşiktaş mı Kadıköy sorusu. <laughs> Tabii ki Kadıköy diye cevaplıyorum ama Beşiktaş'ı da çok seviyorum. <laughs> Ama yani yalan söylemeyeyim. Kadıköy'den dolayı <laughs> Fener'e bile yani hiç sempatim yoktu biliyorsun küçükken. Fener'e bile sempatim var yani, Kadıköy'ün etkisi denir değil mi? Kadıköy sayesinde denir. Yani bu soruya Kadıköy demek istiyorum ama Kadıköy çok önce olduğu için hani Beşiktaş'ın da yeri farklıdır ama bu soruyu sormam biraz biraz ayıp olmuş. Umarım <laughs> çok fazla linç yemem. Başka soru yok zaten. Burada bu videomuz son buluyor. Son bulacak. Başka videolar da gelecek ve pazartesi mesela içimde kalma muhabbeti yaptım ya, hafif de bir inceden bir muhabbet etmek istiyorum sizlerle. İçimde kalma muhabbeti yaptım. Mesela ben her zaman saçımı sıfıra vurmak istiyordum. Geçen sene bunu tam yapmadım. Sıfır yakışmayacak, <laughs> onun bilincindeyim. Geçen sene ama bunu tam yapmadım. Bu sene ise pazartesi günü yapmayı düşünüyorum. Pazar günü Taksim'e gideceğim şimdi. <laughs> Jübile. Son bir şarkı kardeş. Son bir şarkı çalarsan. <laughs> Yani pazartesi günü bunu yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir şey içimde kalınca kendimi şey hissediyorum yani. Gerçekten o ana takılı kalıyorum diyemem. Ama aklıma gelince o anda kalıyorum. Nasıl? Ayrımı anladın mı? Yani o ana takılı kalmıyorum hayatımda. Çok da beğenmemiş gibi başını sağa sola sallıyorsun. Sen böyle bir edebi bir şey <laughs> yaklaşım yaptın mı hayatında diye sormak istiyorum sana. Hani o ana takılı kalmıyorum ama onu düşününce o anda kalıyorum. Öyle yavaştan videoyu kapatalım. <laughs> Çünkü ben 45 dakika daha konuşurum. Bir yerde bir bitsin. Yani son olarak bir şey yapmak istiyorsanız yapın ya. Cidden yapın yani. İstediğiniz her şeyi yapın. Bunu çok dillendiriyoruz değil mi zaten? <laughs> Fazla mı dillendiriyoruz peki? <laughs> Fazla dillendiriyoruz diyor. Ben katılmıyorum. Ben katılmıyorum. Bu bir şeydir yani. Kadıköy'de bir mekan önerecektim. Tatlıcı da oraya yok ya. Oraya herkes gitmesin değil mi? Oraya cidden sevdiğimiz kaliteli insanlarla falan gidelim. O yerin yeri farklıdır yani. Olmaz. Hani gerçi Kadıköy'de kaliteli insanlarla gidelim ya. Herkes de Kadıköy'de gezmeyelim ya. Hani yol geçen anı da olmasın. Anladın mı? Gerçekten. Çünkü çok farklı. Neyse Kadıköy özel video gelecek ama biraz kanalın büyümesini bekliyorum. Yalan yok. Kadıköy'e yakışır hani. Kanal büyüsün istiyorum çünkü o şeyleri, o duyguyu hafif bir hissettirebilirsem ya da bir şekilde de kıskanıyorum abi. Kıskanıp diyorum ki Kadıköy'ü neden bu kadar anlatıyorsun Eminhan diye Kadıköy'ü kıskanıyorum. <laughs> Bu normal bir şey peki? Kadıköy'ü kıskanmam. <laughs> Değil diyorsun ama kıskanıyorum Kadıköy'ü. Yani bunu yeneceğim. <laughs> Neyse biraz bitirelim değil mi? Uzattım biraz. <laughs> Tabii ki de uzattım bakışı atıyor. Çok yanlış, çok yanlış. Ben bu bakışa katılmıyorum ve yani bu bakış birazcık da kardeşim olmaz, olmaz. Neyse. <laughs> Burada videonun sonuna geldik. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ve burada bir videoyu kapatıyoruz.